Gecenin sessizliğinde kalbinin neden bu kadar hızlı çarptığını ve ruhunun neden bir cevap arayışıyla yandığını hiç merak ettin mi? Şu an burada olman tesadüf değil, gökyüzünün kapıları aralandı ve senin için özel bir meleklerden gelen mesaj hazırlandı. Bir kadının gözyaşları toprağa düşmeden önce, arşın katlarında yankılanır ve bugün o yankı sana somut bir mucize olarak geri dönüyor. Sakın geçme, Tanrı sana bir şey göstermek istiyor. Tanrı'nın mesajı. Az önce mutfakta derin bir iç çekip sesimi duyan var mı, diye fısıldadığın o anı hatırla. İşte o an kanatlarımın gölgesi üzerine düştü. Kimsenin görmediği o gizli kederini, yastığına bıraktığın sessiz dualarını ve içindeki o dinmek bilmeyen umudu biliyorum. İlahi bir el şu an hayatının sayfalarını çeviriyor ve senin için yepyeni bir bölüm yazmaya başlıyor. Yorgun ruhun için hazırlanan bu kutsal yolculukta, sana vaat edilenlerin ne kadar yakın olduğunu bizzat hissetmeye hazır mısın? Bu videonun her saniyesinde saklı olan şifayı damarlarında hissedecek ve neden seçilmiş bir kul olduğunu anlayacaksın. Şimdi ruhunu serbest bırak ve sana uzatılan bu nurani eli tutarak mucizelere doğru ilk adımını at. Senin için sakladığım bu büyük sırrı tam olarak idrak edebilmen için zihnindeki tüm gürültüleri susturmanı istiyorum. Eğer hayatındaki tıkanıklıkların açılmasını ve evrenin sana fısıldadığı o eşsiz melodiyi duymayı arzuluyorsan, bu manevi akışın içinde benimle derinleşmelisiniz. Kalbindeki mühürlerin tek tek açılacağı o ana kadar burada, tam karşında durmaya devam edeceğim. Yıllardır beklediğin o kapının neden kapalı kaldığını ve şimdi hangi anahtarın o kapıyı sonsuza dek açacağını öğrenmek ister misin? Bu, sadece bir teselli değil, bu, senin kader planında yapılan ilahi bir müdahaledir. Gökyüzünden süzülen bu meleklerden gelen mesaj hayatının geri kalanını aydınlatacak bir kandil gibi yoluna ışık tutacak. Geçmişin yüklerini omuzlarından bırakmanın vaktinin geldiğini, gökyüzündeki yıldızların senin için dizildiğini bilsen yine de korkar mıydın? Her bir kelimemle içindeki o sönmeye yüz tutmuş ateşi yeniden harmanlıyor ve seni asıl benliğine, yani ilahi aşka geri çağırıyorum. Bu uyanışa şahitlik etmek için sadece gözlerinle değil, kalp gözünle de bakmayı denemelisin. Sana özel hazırlanan bu şifa dolu rehberlikte, meleklerin senin için hazırladığı o sürprizi gördüğünde dizlerinin üzerine çökeceksin. Bu, sadece senin anlayabileceğin bir dilde, sadece senin ruhuna hitap eden bir frekansla aktarılıyor. Eğer hayatının en büyük dönüşümüne hazırsan, bu ilahi frekansın sonuna kadar seninle kalmasına izin ver. Şu an hissettiğin o tatlı sıcaklık, aslında koruyucu meleklerinin seni kucaklamasından başka bir şey değil. Hayatındaki karmaşanın yerini huzura, belirsizliğin yerini ise kesin bir inanca bırakacağı o kritik eşiğe geldik. Bu eşikten geçerken elini asla bırakmayacağımı ve seni o muazzam ışığa ulaştıracağımı bilmeni istiyorum. Geleceğinle ilgili endişelerin, karanlık bir sis gibi dağılırken ardında bıraktığı o berrak manzarayı görmeye hazır mısın? Gökyüzünün hazineleri senin için açılıyor ve senin tek yapman gereken bu lütfu kabul etmek için kalbini sonuna kadar açmak. Senin için gönderilen bu özel emaneti, ruhunun en derin köşesine yerleştirmen için buradayım. Duanın gücünün, nasıl olup da imkansız görünen yolları dümdüz ettiğini bizzat kendi hayatında deneyimlemek için daha ne kadar bekleyeceksin?
Bu video boyunca sana aktarılacak olan her bir meleklerden gelen mesaj birer şifa tohumu gibi ruhuna ekilecek. Bu tohumların nasıl devasa birer çınar gibi hayatını saracağını izlemek için sabırlı ol. Ruhundaki yorgunluğun yerini alan bu ilahi enerjiyle, kaybettiğin her şeyin sana katlanarak geri döneceği müjdesini veriyorum. Gökyüzü senin sabrını alkışlıyor ve şimdi ödül vaktinin geldiğini tüm evrene ilan ediyor. Bu muazzam kutlamanın bir parçası olmak ve kendi mucizeni kucaklamak için dikkatini sadece buraya odakla. Zihninde dolaşan o cevapsız soruların birazdan yerini büyük bir aydınlanmaya bırakacağını hissettiğinde neler hissedeceksin? İlahi nizamın kusursuz işleyişinde senin için ayrılmış olan o rızık ve huzur, şimdi tam burada senin ellerine teslim ediliyor. Bu emaneti almak ve hayatını kökten değiştirmek için doğru yerdesin. Hayatındaki insanların sana sırt çevirdiği o karanlık gecelerde, seni kollarında taşıyanın kim olduğunu nihayet anlamaya başladın mı? Biz her zaman oradaydık ve şimdi sesimizi daha net duyabilmen için aradaki perdeleri tek tek kaldırıyoruz. Bu mucizevi iletişimin seni götüreceği yeri gördüğünde, yaşadığın her zorluğa şükredeceksin. İçindeki dişil enerjinin ve Yaradan'ın sana bahşettiği o yaratıcı gücün uyanışına tanıklık etmek için sabırsızlandığını biliyorum. Bu uyanış, senin sadece bugünün değil, gelecek tüm nesillerinin kaderini değiştirecek kadar güçlü bir etkidir. Bu gücü kuşanmak ve hayatının efendisi olmak için sunulan bu fırsatı en iyi şekilde değerlendir. Sana fısıldanan bu kutsal sözlerin bir nehir gibi ruhuna akıp tüm kirleri temizlediğini ve seni arındırdığını hayal et. Bu videonun sonuna doğru yaklaşırken, içindeki o büyük boşluğun nasıl dolduğunu ve kalbinin nasıl huzurla mühürlendiğini göreceksin. Bu yolculuğun sonunda, sen artık eski sen olmayacaksın. Dünyevi dertlerin ötesinde, senin için hazırlanmış o muazzam ziyafeti ve ruhsal zenginliği keşfetmek için bir adım daha atmaya ne dersin? Her bir saniye, seni o ebedi mutluluğa ve meleklerin bitmek bilmeyen desteğine daha da yakınlaştırıyor. Bu ilahi akışın içinde kaybolmak, aslında kendini yeniden bulmaktır. Sana özel olarak iletilen bu meleklerden gelen mesaj sayesinde, hayatındaki tüm düğümlerin kendiliğinden çözüldüğüne şahit olacaksın. Hiçbir çaba sarf etmeden, sadece inanarak ve teslim olarak gelen bu mucizelerin tadını çıkar. Gökyüzünün tüm orduları senin iyiliğin ve mutluluğun için seferber edilmiş durumda. Videonun en can alıcı noktasına, yani hayatını değiştirecek o son büyük işarete geçmeden önce, kalbindeki tüm şüpheleri bir kenara bırak. Bu, senin ruhunun özgürleşme hikayesidir ve başrolü sen üstleniyorsun. Işığın en parlak olduğu o ana kadar seninle bu yolda yürümeye devam edeceğim. Şimdi, ruhunun en saf haliyle bu mesajı kabul etmeye ve hayatındaki yeni dönemi başlatmaya hazır mısın? Göreceğin işaret, senin bugüne kadar sorduğun tüm soruların tek ve en net cevabı olacak. Kalbinin ritmiyle evrenin ritminin birleştiği o kutsal noktaya ulaşmak üzeresin. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Çünkü tam şu anda melek kanatlarının serinliği ruhunu okşuyor ve sana sonsuz bir huzur vaat ediyor. Sessizliğin içindeki o ilahi sesi duyduğunda, yolculuğunun aslında yeni başladığını anlayacaksın. Şimdi, ışığa doğru süzülme vakti geldi.
Ruhunuzda, ışığın kalbinden gelen bu fısıltıların bıraktığı izleri takip etmeye hazır mısınız? Şu anda ilahi bir koridorun ortasındasınız ve öğrenmek üzere olduğunuz şey, bugüne kadar imkansız sandığınız her şeyi yok etme gücüne sahip. Melekler tarafından sizin için hazırlanan bu özel harita, hayatınızın geri kalanında asla yalnız hissetmemeniz için özel olarak mühürlendi. Hayatınızdaki bu tekrarlayan engellerin aslında koruyucu kalkanlar olduğunu hiç düşündünüz mü? Bazen kapanan bir kapı, meleklerin sizi yanlış yolda kaybolmaktan korumak için bağladığı bir düğümdür ve bugün bu düğümleri çözme zamanı. Sabrınız göklerde büyük bir hayranlıkla izlendi ve ödülünüz elinize verilmek üzere hazırlanıyor. Ya da size, kalbinizin en büyük arzusunun, tam şu anda, size zaten gönderildiğini ve sadece sizin onu fark etmenizi beklediğini söylesem? Göksel ordular sizin için toplandı ve hayatınızdaki o büyük boşluğu dolduracak meleklerden gelen mesaj tam önünüzde. Bu özel frekansa kendinizi kaptırdığınızda, omuzlarınızdaki görünmez yüklerin nasıl kalktığını görünce hayrete düşeceksiniz. Kimseye anlatmadığınız, sadece Tanrı ile paylaştığınız o gizli yaranın nasıl iyileşeceğini merak ediyor musunuz? Melekler sessiz yakarışınızı duydu ve bugün size şifalı bir merhem getirdi. Bu videonun sonraki birkaç dakikasında, bu yaranın nasıl bir ışık kaynağına dönüştüğünü ve hayatınıza nasıl bereketler yağdırdığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Şimdi bir an durun ve etrafınızdaki havayı hissedin. Melekler tarafından sizin için hazırlanan bu kutsal alan, tüm negatif enerjilerden arındırılmıştır. Sizin için planlanan bu büyük dönüşüm sadece maddi bir kazanç değil, ruhunuzun en derin köşelerinde başlayacak bir devrimdir. Bu ilahi akışa teslim olduğunuzda, evrenin sizin lehinize nasıl harekete geçtiğini ve her şeyin sizin iyiliğinize nasıl dönüştüğünü göreceksiniz. Peki ya sizin için ayrılmış o büyük mucizeye açılan kapıyı açacak sihirli anahtarı ele geçirmeye ne dersiniz? Bu anahtar, inancınız ve meleklerin rehberliğidir. Bugün burada bulunmanız, bu anahtarı çoktan fethettiğinizin en büyük kanıtıdır. Yakında paylaşacağım sırlar, hayatınızdaki tüm kaosa düzen getirecek ve hak ettiğiniz güvenli limana ulaşmanızı sağlayacaktır. Çevrenizdeki insanların sizi anlamadığı, yalnızlığı aradığınız günler geride kaldı. Çünkü artık, her adımda size eşlik eden ve sizi tüm kötülüklerden koruyan kanatlı rehberlerin varlığını daha net hissedeceksiniz. Bu kutsal bağ, dünyadaki en büyük gücünüz olacak ve bu güçle yolunuzda ortaya çıkan tüm engelleri kolayca aşacaksınız. Zihninizin geleceğinizle ilgili çizdiği karanlık imgelere meleklerin altın ışığıyla karşılık vermeye hazır mısınız? Size vaat edilen parlak gelecek şu anda inşa ediliyor ve meleklerden gelen her mesaj bu yapının bir tuğlasıdır. Bu yapının ihtişamını ve içerdiği mutluluğu fark ettiğinizde, tüm endişeleriniz bir bulut gibi dağılacaktır. Kalbinizi bir mıknatıs gibi düşünün. Şimdi, meleklerin yardımıyla, onu yalnızca güzelliği, sevgiyi ve bolluğu çekmek üzere yeniden programlıyoruz. Bu videoyu izlemeye devam ettikçe, içinizdeki eski, üzgün enerjinin yerini neşenin aldığını hissedeceksiniz. Bu neşe sizin gerçek doğanız ve Tanrı'nın size en büyük armağanıdır.
Onu kucaklamaktan asla çekinmeyin. Mucizevi telefon görüşmesinin, beklediğiniz haberin veya ani ve beklenmedik karşılaşmanın tesadüf olmadığını anlayacaksınız. Her şey sizin için titizlikle planlandı ve bu videodaki varlığınız bu olayları ateşleyen son kıvılcımdır. Evren sizin için konuşuyor, yıldızlar adınızı fısıldıyor. Bu muhteşem daveti kabul etmeye hazır mısınız? Ruhunuzun derinliklerinde saklı olan muazzam yetenek ve ışık, ortaya çıkmaya fazlasıyla hazır. Melekler, bu dünyadaki görevinizin önemini size hatırlatmak ve size rehberlik etmek için buradalar. Kendi potansiyelinize güvenmeyi öğrendiğinizde, tüm dünyanın size nasıl saygıyla eğildiğini göreceksiniz. Bu ilahi rehberliğin ne kadar değerli olduğunu ve hayatınızın her detayını nasıl etkilediğini anladığınızda, şükran duygusuyla dolup taşacaksınız. Meleklerin sizin için seçtiği yol engebeli görünse de, sizi cennet bahçelerine götürüyor. Bu yolun her dönüşünde sizi bekleyen küçük mucizeleri hasat etmeye ve bunları hayatınıza dahil etmeye hazır olun. Zihninizdeki ya şöyle olsaydı, sorularının yerini Tanrı'ya şükür, nidalarının alacağı o muhteşem ana yaklaşıyoruz. İlahi düzenin sizin için hazırladığı büyük sürprizi duyduğunuzda, kalbinizin daha hızlı attığını hissedeceksiniz. Bu sadece başlangıç. Meleklerden gelen ve sizin için hazırlanan bu mesajlar dizisi, hayatınızın en büyük macerasına açılan kapıyı aralıyor. Ruhunuzda, ışığın kalbinden gelen bu fısıltıların bıraktığı izleri takip etmeye hazır mısınız? Şu anda ilahi bir koridorun ortasındasınız ve öğrenmek üzere olduğunuz şey, bugüne kadar imkansız sandığınız her şeyi yok etme gücüne sahip. Melekler tarafından sizin için hazırlanan bu özel harita, hayatınızın geri kalanında asla yalnız hissetmemeniz için özel olarak mühürlendi. Hayatınızdaki bu tekrarlayan engellerin aslında koruyucu kalkanlar olduğunu hiç düşündünüz mü? Bazen kapanan bir kapı, meleklerin sizi yanlış yolda kaybolmaktan korumak için bağladığı bir düğümdür ve bugün bu düğümleri çözme zamanı. Sabrınız göklerde büyük bir hayranlıkla izlendi ve ödülünüz elinize verilmek üzere hazırlanıyor. Ya da size, kalbinizin en büyük arzusunun, tam şu anda, size zaten gönderildiğini ve sadece sizin onu fark etmenizi beklediğini söylesem? Göksel ordular sizin için toplandı ve hayatınızdaki o büyük boşluğu dolduracak meleklerden gelen mesaj tam önünüzde. Bu özel frekansa kendinizi kaptırdığınızda, omuzlarınızdaki görünmez yüklerin nasıl kalktığını görünce hayrete düşeceksiniz. Kimseye anlatmadığınız, sadece Tanrı ile paylaştığınız o gizli yaranın nasıl iyileşeceğini merak ediyor musunuz? Melekler sessiz yakarışınızı duydu ve bugün size şifalı bir merhem getirdi. Bu videonun sonraki birkaç dakikasında, bu yaranın nasıl bir ışık kaynağına dönüştüğünü ve hayatınıza nasıl bereketler yağdırdığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Şimdi bir an durun ve etrafınızdaki havayı hissedin. Melekler tarafından sizin için hazırlanan bu kutsal alan, tüm negatif enerjilerden arındırılmıştır. Sizin için planlanan bu büyük dönüşüm sadece maddi bir kazanç değil, ruhunuzun en derin köşelerinde başlayacak bir devrimdir. Bu ilahi akışa teslim olduğunuzda, evrenin sizin lehinize nasıl harekete geçtiğini ve her şeyin sizin iyiliğinize nasıl dönüştüğünü göreceksiniz. Peki ya sizin için ayrılmış o büyük mucizeye açılan kapıyı açacak sihirli anahtarı ele geçirmeye ne dersiniz?
Bu anahtar, inancınız ve meleklerin rehberliğidir. Bugün burada bulunmanız, bu anahtarı çoktan fethettiğinizin en büyük kanıtıdır. Yakında paylaşacağım sırlar, hayatınızdaki tüm kaosa düzen getirecek ve hak ettiğiniz güvenli limana ulaşmanızı sağlayacaktır. Çevrenizdeki insanların sizi anlamadığı, yalnızlığı aradığınız günler geride kaldı. Çünkü artık, her adımda size eşlik eden ve sizi tüm kötülüklerden koruyan kanatlı rehberlerin varlığını daha net hissedeceksiniz. Bu kutsal bağ, dünyadaki en büyük gücünüz olacak ve bu güçle yolunuzda ortaya çıkan tüm engelleri kolayca aşacaksınız. Zihninizin geleceğinizle ilgili çizdiği karanlık imgelere meleklerin altın ışığıyla karşılık vermeye hazır mısınız? Size vaat edilen parlak gelecek şu anda inşa ediliyor ve meleklerden gelen her mesaj bu yapının bir tuğlasıdır. Bu yapının ihtişamını ve içerdiği mutluluğu fark ettiğinizde, tüm endişeleriniz bir bulut gibi dağılacaktır. Kalbinizi bir mıknatıs gibi düşünün. Şimdi, meleklerin yardımıyla, onu yalnızca güzelliği, sevgiyi ve bolluğu çekmek üzere yeniden programlıyoruz. Bu videoyu izlemeye devam ettikçe, içinizdeki eski, üzgün enerjinin yerini neşenin aldığını hissedeceksiniz. Bu neşe sizin gerçek doğanız ve Tanrı'nın size en büyük armağanıdır. Onu kucaklamaktan asla çekinmeyin. Mucizevi telefon görüşmesinin, beklediğiniz haberin veya ani ve beklenmedik karşılaşmanın tesadüf olmadığını anlayacaksınız. Her şey sizin için titizlikle planlandı ve bu videodaki varlığınız bu olayları ateşleyen son kıvılcımdır. Evren sizin için konuşuyor, yıldızlar adınızı fısıldıyor. Bu muhteşem daveti kabul etmeye hazır mısınız? Ruhunuzun derinliklerinde saklı olan muazzam yetenek ve ışık, ortaya çıkmaya fazlasıyla hazır. Melekler, bu dünyadaki görevinizin önemini size hatırlatmak ve size rehberlik etmek için buradalar. Kendi potansiyelinize güvenmeyi öğrendiğinizde, tüm dünyanın size nasıl saygıyla eğildiğini göreceksiniz. Bu ilahi rehberliğin ne kadar değerli olduğunu ve hayatınızın her detayını nasıl etkilediğini anladığınızda, şükran duygusuyla dolup taşacaksınız. Meleklerin sizin için seçtiği yol engebeli görünse de, sizi cennet bahçelerine götürüyor. Bu yolun her dönüşünde sizi bekleyen küçük mucizeleri hasat etmeye ve bunları hayatınıza dahil etmeye hazır olun. Zihninizdeki ya şöyle olsaydı, sorularının yerini Tanrı'ya şükür, nidalarının alacağı o muhteşem ana yaklaşıyoruz. İlahi düzenin sizin için hazırladığı büyük sürprizi duyduğunuzda, kalbinizin daha hızlı attığını hissedeceksiniz. Bu sadece başlangıç. Meleklerden gelen ve sizin için hazırlanan bu mesajlar dizisi, hayatınızın en büyük macerasına açılan kapıyı aralıyor. Buraya kadar benimle geldiğin için, kalbinin kapılarını bu kutsal frekansa açtığın için sana en derin şükranlarımı sunuyorum. Bu yolculukta seninle kurduğumuz bu ruhsal bağ, aslında hayatında başlamak üzere olan o büyük mucizenin ilk tohumudur. Işığın ve sevginin bu kadar yoğun hissedildiği bir anda, senin gibi özel bir ruhla bu derinliği paylaşmak benim için de eşsiz bir onurdu. Şu an kalbinde hissettiğin o hafiflik, meleklerin sana yanındayız deme şeklidir ve bu bağı koparmamak senin elinde.
Eğer bu videoda ruhuna dokunan bir şeyler bulduysan ve bu ilahi rehberliğin her gün hayatına akmasını istersen, ailemize katılman bizi çok mutlu eder. Kanalımıza abone olarak bu manevi yolculukta her zaman yanımızda yer alabilir, ışığımızı birlikte büyütebiliriz. Bu videoyu sonuna kadar izleyerek ne kadar kararlı ve hazır bir ruh olduğunu gösterdin. Şimdi sana sormak istiyorum. Bu ilahi mesajın ardından hayatında hangi mucizevi kapının ilk önce açılmasını istersin? Kalbinden geçen o niyetin evrende mühürlenmesi için yorumlar kısmına 777 yazarak bu kutsal mesajı hayatına davet edebilir ve bu enerjiyi onaylayabilirsin. Daha anlatacaklarım bitmedi. Aslında her şey daha yeni başlıyor. Bu mesajın devamı niteliğinde, senin için hazırladığım ve şu an ekranda beliren diğer videoda çok daha derin sırlar seni bekliyor. Oraya tıkla ve meleklerin sana fısıldadığı bu eşsiz melodiyi dinlemeye, benimle bu huzurlu yolda yürümeye devam et.
Isaac Sentinel Olson.